Canlarıyla, canlarıyla. Hatırlayın. Yani ordu donatılacak, düşman kapıda. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim infak edecek deyince Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu ve arda bütün malını getirdi, geldi. Allah Resulü şöyle baktı kendisine. Ya Ebubekir, ailene ne bıraktın? Ebubekir'in o müthiş sözü. Dedi ki ya Resulullah, önce Allah sonra sizi bıraktım ya Resulullah deyince Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem duygulandı. Gözleri doldu. Ömer malının yarısını getirdi. Osman üçte birini getirdi. O bu şekilde Talha e, ve diğerleri hepsini getirdi. Gerektiği yerde malını Allah yolunda harcayacaksın. Tasadduk ettiğin, yediğin malın senindir. Diğerleri senin değil. Yarın damat gelir, parayı alıp gider. Değil mi? Tıpkı bir işte kişi gibi. Evine altı ayda bir bir kilo et almaz. Çocukları beddua ederler ölsün diye. Mirası paylaşsınlar. Cimri, cimri de cimri var, yemez. Ne oldu? Depremde o daireleri, evler yerle bir oldu. Hepsi gitti. İşte bunlar senin eline gitmeden Allah yolunda infak et. Et ki orada önünde burası. وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. İşte ulaike yercûne rahmetallah. İşte iman edenlerin gayesi bu saymış. Yoksa Ebu Bekir niye malını getirsin hepsi? Niye Ömer getirsin? Niye Osman getirsin? Niye üçte birini, yarısını? Bunlar deli mi? Hayır. Yüce Allah'ın rahmetini elde etmek için. Ulaike yercûne rahmetallah. Vallahu gafurur rahim. Allah gafur, rahim. Günahları affedendir. Yani dünya dolusu günahlarla gelsen şirk